beş yüz gram kadar brokolimiz, bir adet yumurtamız, üç su bar, şöyle üç diş sarımsağımız, bir yemek kaşığı kadar salçamız, ondan sonra beş yemek kaşığı kadar zeytinyağımız, iki adet domatesimiz, bir tatlı kaşığı kadar e, unumuz, ondan sonra bir tatlı kaşığı kadar doktor sıvı tuzumuz, karabiberimizi kullandık. beş yüz gram kadar brokolimiz, bir adet e, şöyle bir üç diş sarımsağımız, ondan sonra bir yemek kaşığı kadar salçamız, beş yemek kaşığı kadar zeytinyağımız, iki adet domatesimiz, ondan sonra bir tatlı kaşığı kadar unumuz ve e, bir tatlı kaşığı kadar doktor sıvı tuzumuzu, karabiberimizi kullandık. Tenceremize yağımızı döktük. Yağımızı döktükten sonra onu güzelce bir şekilde bir hemen yağımızı iyice bir e, yavaş yavaş hemen yağımız ısındıktan sonra soğanımızı ilave ediyoruz. Ondan sonra sarımsağımızı ilave ediyoruz. Onları iyice bir kavuruyoruz. Havuçları içine ilave ettik. Havuçlarımızı iyice bir kavurduktan sonra tekrardan hemen içine salçamızı, baharatlarımızı ilave ettik. Yeteri kadar suyumuzu içine ilave ediyoruz. Suyumuzla beraber güzelce bir unumuzu da ilave ettik. Onunla beraber suyumuzu ilave ettik. İyice bir kaynadı. Kaynadıktan sonra brokolilerimizi içine diziyoruz. Ondan sonra üzerine havuçlarımızdan rendeleyip üzerine ilave ediyoruz. Domatesimizi ilave ediyoruz. Tuzumuzu ayarlıyoruz. Yaklaşık bir yarım saat bir pişiriyoruz ve pişirdikten sonra da sunumu yapacağımız tabağımıza koyup üzerinde süslüyoruz ve süsledikten sonra da afiyet yiyeceğiniz hem lezzetli hem de güzel bir sunum oluyor. Şimdiden sizlere afiyet.